Merhaba arkadaşlar, bugün e, ilk facecam'li videomu çekiyorum. Daha fazla facecam'li video gelmesini videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Bu videoyu e, on, on beş, en az on like ya da beş like gelirse sevinirim. Bir like bile olur. Bir like bile beni sevindiriyor. Neyse hemen başlayalım. Battle Now diyelim. Hmm. Hunger Games, The Ladder Games. Ama ben de Hunger Games diyorum arkadaşlar. Hunger Games çok benziyor. Sandıkları bulup kırıyoruz sandıkları. İçinden bir şeyler çıkıyor. Bak bir geldi. Benim şey gelmedi değil mi? Lucky Gunner. Yok, Lucky Gunner gelmedi. O zaman şanslıyız. Balon balon var. Gel. Kaç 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 kaç. Oyunun sesini kapattım. Sesi duyamıyorum. Oyunun sesini o yüzden. Adam uzaktan vurdu yani. Eksi dört aldık. Quit diyelim, quit hemen. Quit. Güzel, şimdi yapalım, ne oynayalım? Kulak yok mu? Koltuğu var mı olmaz? Bir oynayalım o zaman. Tamam. Ne geldi lan? Yine mi YouTube'dan geldi? Tabii başka nereden gelsin ki? Hemen. Doğum yapmışım. Aha, yavaş. Bir dakika, bir şeye bakmak zorundayım. Hı, tamam.
Arkadaşlar ara sıra kasmalar olursa o benim hatam değil. İnternet kötü. Belki reset atarız. Sonra videoyu başlatırım. Hadi bakalım. Bu arada sıra ara sıra kameraya bakınca bir dakika o zaman şöyle hı, böyle daha iyi. Tamam. Like atmayı unutmayın dediğim gibi. Go Battle. No. Tamam bir dakika lan. Hop. Heh tamam, botumuzun özelliği duruyor. Abi şatkan mı alsaydım ben ya? Ha, zıplayamıyorum ki de. Ha bu ne lan? Unicorn mu bu? Unicorn'a bir kere şaplak atayım. Ölmüyor. Ölmüyor ki. Hadi bakalım. Konsantre. Konsantre oldum. Oo adam, adam var. Konuşamadım lan. Hı, tamam. Sniper sniper. Tamam. Ana adamın aldı. <clears throat> Lan. Öl lan. Geber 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 geber. Bir gebermedin. Nasıl öldürdü o beni? Ben onu yüz kere sıktım. Ve öldürmüş beni. Hmm. Adamın bir de zırhı en güçlü zırh. Şu adam bir ölsün de. Abi karşı takım çok iyi ya. Oo. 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 Adam al. Aldım adamı. Lan yine mi sen lan? Bir git lan sen. Adam beni gıcık etti. Sağa sola zıplamam lazım. Kaç. Love Can verin. Evet arkadaşlar. Oha adamın zırhına bak ya.
İşte böyle ölürsün. En eşya, bütün eşyalarını gösteriyor. Bu ne ya? otuz lira yapıp şu wooden armor alacağım. Selamünaleyküm. Hop hop hop. Hop hop hop. Lan! Geber. Sana sıkıldım. Victoria. Herkes bizden oldu. Herkes bizim takıma geçti. Sana. Oo, bizim takımda iki tane V I P varmış. Onlarda hiç V I P yok. Hı. Bu arada neden sesini diye sorarsanız arkadaşlar konsantre oluyorum savaş yaparken. Bu arada arkadaşlar ben Pokemon Go indirmeye çalıştım. Ama inmediği için olmadı. Oğlum dünya. Oğlum dünyaya gidilse çok güzel ol- olurdu da. Çarpabiliyor muyum lan dünyaya? Bir deneyeceğim. Oğlum çok yakınız lan. Türkiye'yi bulabilir miyim? Bulamadım. Aa. Lan ben burada sinema izliyorum. Şu tepede adam. Ben en iyisi bir intihar edeyim. Lan hayır, vazgeçtim. Öldüm. Bu ne lan, altı lazer var. Kötü oldu. Ama. Lan. Havada kaldım. Lan ne oluyor? Şu yukarıdaki adamı çok sinir oldum. Şu yukarıdaki. Şuraya gideceğim ben. Yok lan. Şöyle zıplıyoruz. Tekrar. Lan ne yapıyorsun lan? Düşman. Düşmansın. Yanımda dolaş. Geber git lan. Zıplışta uçuyorum ben. Lan. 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 Allahu Ekber. Geberme. Bu ışıklar bizi öldürüyor mu lan acaba? Oo. Selamünaleyküm.
Selamun aleyküm. Tam uçtu. Yani değiştirelim. Değiştiremiyoruz. Ama öldüm lan, bu çok karışık bir harita. Neyse arkadaşlar. Bir dakika. Ben şuna bakayım. Ha, tamam. Az kalmış. Gözlerim var bu arada. Oğlum adamın bir sürü zırhı var. Ona rağmen öldürüyorlar beni. Hı, enerji. Enerjini koruyun. Oğlum uçabildiğimize göre tamam, bizim aya gidemeyiz de dün. Belki gidebiliriz. Deneyelim mi? Hadi deneyelim. Demek. Ama yaklaşıyoruz lan. Doğru olmasa var ya gidiyorduk. Ne? Şimdi haydi mi? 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 Neyse. Aa, kaybettik. Kaybettik. Ne yapıyorsun? Bu sefer bayrak savaşını açalım. Bayrak uçurma yazıyor. Ha, bu harita çok güzel. Bu haritayı oynamanızı tavsiye ederim. İndirip oynayın. Bazen size bedava olabilir. Ama YouTuber'sanız çok fazla şansınız var bu e, harita gibi yüklemek için. Hmm. Neyse biz mavi miyiz? Ana. Oğlum çok güzel lan. Sıp sıp. Abi efsane. Hop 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 hop. Lan hadi zıpla bir kere. Hop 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 hop.
Gittim bayrak, aynen bayrak bize, koş. Koş. Lan git lan buradan. Git bizim memleketimizden. Lan. Lan zıplayamadım adamı. Gel lan buraya. Git lan. Üf, elimde de. Ana. Bayrak onlar. Ee, bayrak kırmızı takımda mı? Hayır. Hayır. Hayır, alamaz. Alamazsınız. Oraya düşürdü. Bayrak bende. Bir defa bayrağı kaçırıyorum. Ben de bana hala bayrak. Umarım öyledir. Tamamdır. Lan. Boing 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 boing. Heh, tamam, ekledim bayrağı. Bayrağı korumamız lazım. Lan! Git lan! Git! Git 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 git. Oh, get this. Evet, bayrağı kaçırıyor ya. Kaçırdı. Bittik. Selamun aleyküm. Böyle ölürsün. Lan! Bir dakika. Robot olmuş. Gittin lan buradan. Gittin. Yok. Neyse arkadaşlar, ben videoyu beğendiyseniz daha fazla benim video gelmesini videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bye bye.